iki, bir. Herkese selamünaleyküm. Neşkalı hoş geldiniz. Ben de Beşer.
Ben Baran.
Bugün sizlerle beraber önceki videonun devamı serisinde niteliğinde bir olan video çekiyoruz işte. Görüşürüz. Diyorum ya, dedim ya.
Gözüküyorum.
What the fuck, bro?
What the fuck is?
Bro. Benim sesim gelmiyor ki oyuna.
Senin Steam'den halletmen lazım o sorunu. Bros, hey. What the fuck? Benim sesim gelmiyor mu amına koyayım?
Geliyor.
Ee, niye yarraklarım konuşmuyor? Bak şu skin nasıl dört dolara olabilir ki Baran?
Hocam küfür etmeyecektik hocam.
Pardon abi, pardon, tamam, küfür yok. Bu videolarda küfür yok.
Bu ne oğlum? Boyamışlar lan.
Harbi bir de dört dolar abi.
Al
Yani şuna dört dolar verenin aklına var ya.
Hayır hayır.
Küfürsüz. Lan oğlum küfürsüz de biraz zor olmasın.
Dayanıyoruz kardeşim.
Aa Baran burada herif.
Değil mi?
Abi keleş ne? Ben de geri çektim. Onu C S G O skins'e atarız hocam bir.
Onu o zaman bir yaplama çalışmaları.
Bir bakalım. Ya da onu değiştirebilirsek değiştirelim. Ama ben zannetmiyorum değiştirebileceğimizi. Abi smoklamayın şurayı ya.
Sana. Oy. Mid var galiba.
One very low. Uh,
Abi harbiden bu H S git tekte ölse var ya. Şu anda ölmemişti.
water, water, connector, water.
Hani water nerede water?
It's connector.
Konektör mu?
Bağlayıcıda. Of.
Uf. Hayırdır vesilesi.
Hayırdır meselesi. Yarsin onlar. Baran birinin canı çok low.
Good job.
Çok iyi oğlum, onunmuş canı low. Nice bros, nice.
Bomba nerede? Eğer bana herhangi bir ateş etme girişiminde bulursan seni öldürürüm, tamam mı?
<laughs> Seni öldürürüm. Senin o ananı sikerim. <laughs> Hem de gözünün önünde.
Pardon. <laughs>
<laughs> I am sorry.
Konuşamıyoruz.
Hoca ben çok yanlış bir silah aldım ya.
Sat.
Böyle koyuyoruz ya.
Çekil artık.
Geliyorum Baran ben sana. Sen oraya gitmem tek başıma.
Mid var.
Var bir tane.
Nice.
Öyle. Bomba burada.
Ananı arvadını sikeyim. Baran aşağıda biri daha var. Oha. Oha. Hoca bence bu el videoyu dahil etmeyek. Ne diyorsun?
Niye lan, ne var?
üç bir gerideyiz amına koyayım. Ve ben adam bile vuramadım daha.
Bir şey olmaz, ne olacak? Sıfırdan globale değil mi kardeşim?
Tryhard.
Ha, tüm şeyler olacak.
He harbi la, yenildiğimiz maçlar da olacak.
Var hocam.
Ananı sikeyim.
Bloklama.
<laughs>
Bloklama.
Oha elli kişi var <laughs> midde. Konektör elli kişi. Baran canları az. Konektörde, konektörde. Sen de öldün ki. Sol, left. Mal niye sağına bakıp çıkıyorsun ki o zaman? Bak birine kırk dört, diğerine altmış iki, diğerine yirmi dokuz. <laughs> Herkese geçirmişim de ölmemiş kimse. Hoca o zaman bir P doksan alınır ya bu el. Hayırdır mesile sil. Paramızı biriktirmeliyiz. Z bir olumlu. Hocam bura yok ya.
Alo.
Alo.
Green sana A P veremez. Bak.
Hadi işine bak kardeşim.
B var.
Ananı sikeyim.
Su var.
Tamam hocam geri geliyorum.
B de var.
Sudan B'ye mi geçecekler acaba Angle? Ah be oğlum, bizim yukarıdaki adam ne işe yarıyor? Salak herif, ne işe yarıyorsun sen?
Lan.
Tryhard. Baran orada bir kişi var ama canı az yani. Ama bomba iyi de. Çok iyi öldürdünüz. Baran yirmi canlı ölme ama.
Valek lan. She knows. Dur dur. Aha çıkıyor.
Don't pick green, you are very low.
Ne diyorsun dayı? Aha hocam behind çok iyi lan.
Good job.
Aç.
Nice hocam. Nice try. Hoca sırf ucuz diye bomba atar, şey boncuk atar da almazsın. Nah. What are you doing bro? Sorry. <laughs> Bro misclick. Ha misclick. Misclick ne demek? Yanlış tıkladım mı?
Evet. B var.
Herif nereye kaçmış olabilir?
B var.
Burada bir kişi vardı ama.
iki B var.
Con, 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 con.
Nice oğlum.
Ah, last A.
İki. Side içi.
Last B, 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 B. Shift, shift, shift.
Nerede?
Side içi.
Nere oğlum?
Side içi.
Sahil içi nere tam olarak?
Plant.
Ha.
Tapınak belki.
Ah be nere?
Kapıda ya da. Karşım bak.
Go, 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 go. Time.
Solun gelir.
Ya abi ya.
Oh my god.
Ses de vermiyor. I'm sorry bros. I'm sorry. Oh, ses verse belki bir umut alırdım da ses vermedi. Ya da ben ses alamıyorum. Bizim s- videolarda zaten sesimiz hayvan gibi geliyor. Şu sesi biraz arttıralım hocam. Heh. Tryhard da A gitti. Ben de A gidiyorum o zaman.
It's clear, it's mid.
Aa var.
Helal.
Still A.
Geliyorum hocam. Ah hepsi içerideler.
Nice.
Onun arvanını. <laughs> elli kişi var. Ben oyaladım, üçü de bendeydi. Keşke birkaç tane adam vuraydı bizim herif.
Niye? Bunu nasıl değiştirebiliyor?
Abi şey var. E, Vive Models var. Benimki de mesela en sağ en önde. A W P'de falan da.
Oh my god.
Nice. Na, nice try hocam, nice try. Hocam Vive Models var diyorsan şeyden halledek bu elin, elin sonu.
Boş ver ya.
Hop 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 hop. Bam. Bloklama. Yanıcım var hocam.
Olur.
Ananı arvadını yanıyorum.
Fuck, water low, water low.
Hocam A bence ama. Şey B. Ah be.
Mid iki.
Up.
Ya keşke çıkmasaydım ya. Öldürürüm dedim. Adamı öldürürdüm de kesin var ya. Hoca ora nereye tam ha.
Nice try.
Nice try.
What are the problem, bro?
No problem, no problem. Abi para yok ki.
Nasıl yok?
Ben bu el silah milah çekmiyorum abi. E içeriği kim tutacak abi? Onu sikeyim. Canım olsa zaten girmem de.
Mid, mid, mid. Full mid. Maybe full.
Ay. Ay.
Ay. Niye aklamadın bana, hayırdır?
Oh.
Abi bir de round'un sonu ya.
Hadi hocam. Vurdum.
Ananı sikeyim ama ya. Ananı arvadını. Ölü bir. Aa Baran. Baran scope açmadı. Scope açmadı hoca ya. Scope açmadı ya.
Moonrise benimki
He, Moonrise güzel ha ama ucuz bir skin sanki ya.
You're
yetmiş.
Sen ha. Gene sen C S G O skin sen mi çıkarttın?
Yok. Ben aldım. Hoca Plants. Plants nerede?
Bende değil. Bomba ta B'de. Ölmüş B'de.
Ay.
Öyle. Au.
Ölü.
Nice. Bir tane fight var.
Ananı sikeyim.
No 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 no.
<laughs> Negative sir.
Adam şurayı
Aha biri aldı. Şunda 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 Baran, gel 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 gel. Ama ben öldürürsem bir tane ban yiyeceğim.
vurma o zaman.
Ama niye aldık yarra? Ölürüz ağır elbet. I'm sorry bro. Ananı sikeyim.
Ne?
Don't game C S G O. C S G O oyunu. <laughs>
Bunda üç tane XANTARES çıkarması var. Abi üç tane.
Ne güzel işte. At abi, at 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 at. Hayır veren orospu gaydir ya harbiden. Vurduruyordur. Götten.
Ya bitsin de gel ya. Çözülmez mi?
Anan öldüm, ben de öldüm.
Connect.
Öyle artık.
Aha heriflere bak.
Bitti.
Thank you for the game, team.
Abi S S G ile ne yapmayı düşünüyorsun? <laughs> Oyuncu atıldı. Biz de şimdi çıkıyoruz. <laughs> Beyler bu maçı kaybettik. Kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Olur olur.
Baba Allah'a emanet olun. Her maçı böyle paylaşacağız çünkü sıfırdan globale maçı olduğu için. Yani zorunlu olarak paylaşmamız lazım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın beyler.